Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yeni bir hafta sonu yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün görüntüden de anlaşılacağı gibi arkadaşlar yine bir test yapacağız. Biliyorsunuz birçok videomuzda neden bahsediyoruz? Bentonitten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle testimize geçelim. Bir taraftan da bentonitten de bahsedelim tekrar. Şimdi bu testimizde biliyorsunuz negatif iyonlu bir ürün olduğundan bahsediyoruz bentoniti. Şöyle bardağımıza biraz bentonit koyalım. Evet. Bir düzeneğimiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 12 voltluk bir pil. Bir tarafı gördüğünüz gibi artı, bir tarafı eksi. Şimdi düzeneğimiz var klipsli. Bir tarafa ne yaptık? Artı kutbu yerleştirdik. Sonra bir çay kaşığımız var. Çay kaşığımızın ucuna da ne yaptık? Artı kutbu şeyimizi, evet şunu şöyle biraz çıkartalım. Ve içerisine bırakalım. Ne yaptık? Artı veriyoruz arkadaşlar şu anda. Artı elektrik gönderiyoruz. Diğer tarafına da yine ne yaptık? Şöyle eksi tarafına yapıştırdık. Bu tarafına da arkadaşlar şöyle gösterelim. Evet. Diğer kaşığımızı yerleştirdik. İki tane ne oldu? İki tane kaşığımızı bentonitin içerisine attık. Evet, şimdi gelelim. Bunlar burada biraz beklerken bentonitten bir bahsedelim. Bentonit neydi? Bentonit negatif iyonu arttırılmış bir kil çeşidi. Negatif iyonu arttırılmış bir kil çeşidi. Peki ne yapıyor bentonit? Vücuda girdiği andan itibaren ne kadar ağır metal, virüs, bakteri, parazit, toksin varsa, yani kötü namına, pozitif namına ne varsa gidiyor üstüne mıknatıs gibi yapışıyor. Mıknatıs gibi yapıştıktan sonra bir Allah vergisi suyla birleştiğinde binlerce kat parçalanıyor ve mikron seviyesine geçiyor. Bu sayede ter ve idrar yoluyla vücuttan dışarı atılıyor. Allah'ın insanoğlu için yarattığı, insanoğluna en uyumlu arınma ürünü. Muhteşem bir şey. Uzun zamandır arkadaşlar kullanıyoruz, çevremize de tavsiye ediyoruz ve oldukça faydasını görüyor herkes. Biz de çok faydasını gördük. Birçok rahatsızlığın biliyorsunuz ana nedeni bu vücuttaki virüsler, bakteriler, parazitler, toksinler, ağır metaller. Şimdi siz vücudunuzdan bunları uzaklaştırdığınızda vücut orijinale dönmeye başlıyor ve birçok rahatsızlığın da tedavisini hızlandırıyor bu şekilde. O nedenle sağlıklı insanların bile senede bir kez en az 4 şişe bentonit tüketerek vücudunda bir arınma sağlaması hem bağışıklık nedeniyle bağışıklık kazanması için hem de vücudundaki bu zararlı maddeleri dışarı atması açısından oldukça önem arz ediyor. Evet, bahsettik. Şimdi gelin kaşıklarımızı aslında biraz daha bekletebiliriz ama sonuçta pozitif verdiğimiz kaşığın ne olması lazım? Bentonitin yapışmış olması lazım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördünüz mü? Kalıp gibi yapışmış. Negatif iyonda bunun olmaması lazım. Evet, negatifi görüyoruz. Negatif pırıl pırıl ama pozitif verdiğimize bakıyoruz. Pozitife gitmiş. Evet, bentonit yapışmış. İşte bu da bunun bir ispatı. Piyasada birçok üründe negatif iyon olduğundan bahsediliyor ama bunun testini nasıl yaparsınız? Böyle çok basit bir düzenekle bu bahsedilen ürünlerde negatif iyon olup olmadığını görebilirsiniz ki bentonit bu konuda bence şu anda kendisini tekrar ispatlamış pozisyonda. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizle paylaşın ve mutlaka hayatınıza bentoniti alın. Sağlıcakla kalın.